Cincin bu, yok benzeri. Üç tatlı sakızla birleşti. Vişne, şeftali, ananas. Kap cincini bak içine. Gör vahşi hayvanlar alemini. Topla resimleri gönder. Albüm gelsin evine. Geç albümden iki kuponu, şansına çıkabilir Sega oyunu. Hey! Müthiş sakız cincin. Dandi'den.
Bu kepekler çok sinir bozucu değil mi? Çözüm? Tabii ki bu değil. Gerçek çözüm Clear. Şimdi çok daha etkili. Siz de test edin.
Pepsi metal kutular şimdi kırk beş mililitre daha fazla. Aynı fiyata. Şimdi alın, fazlasını bedava için.
Pepsi, yeni neslin seçimi.
Dişleriniz sağlığınızdır. Ağız ve diş sağlığınız için günde üç defa dişlerinizi fırçalayınız. Bakteri ve mikroplar dişlerin kalsiyum dengesini bozar, diş mineleri zayıflar ve dişler çürümeye başlar.
Uluslararası klinik deneylerle florür etkisi kanıtlanan Signal Plus, maksimum florür seviyesiyle zayıflayan diş minesini bile yeniden güçlendirir, diş çürümelerini önler. Signal Plus, ailenizin maksimum florürlü diş macunu.
Cumhuriyet. Kupon değil, gazete. Cumhuriyet.
Hijyenin çok önemli olduğunu biliyoruz. İşte bu nedenle yeni oksijenli su sistemli Domex Mikromatik'i geliştirdik. Bu özel sistem sadece inatçı lekeleri çıkarmakla kalmıyor, çamaşırlarınızı mikroplardan da arındırıyor. Gelin göstereyim. Lekeli çamaşırlardan birini normal deterjanla, diğerini yeni Domex Mikromatik'le yıkayalım. Bakın kırk derecede bile Domex oksijenli su sistemi etkisini gösteriyor ve Domex Mikromatik'le lekeler çıkıyor. Diğer çamaşırda hala leke var. Yakından bakın. Domex Mikromatik normal deterjanların geride bıraktığı mikroplardan da arındırıyor. Gördünüz mü? Leke yok, mikrop yok.
Yeni Domex Mikromatik, lekeleri ve mikropları yok eder.
Dünyanın neresinde olursanız olun, artık anında hesabınıza ulaşabileceğiniz, para çekip elektronik ödemeyle alışveriş yapabileceğiniz bir kartınız var. Dünyanın en gelişmiş banka kartı. Elektron Kart. İş Bankası'ndan. Yeni bankamatik kartınız Elektron Kart yalnızca dünyada geçerli. Şimdilik. Türkiye İş Bankası.
İyi araba kullanıyorsunuz. Peki iyi lastik kullanıyor musunuz? Hı? Her neyse, Bridgestone yolunu bilir.
Old Spice'la tazeliği, canlılığı yakalayın.
Old Spice'la atağa kalkın.
Aa, pasta! Ya, pasta. Ülker Halley. Kendi çapında pasta. Hı?
Sahi? Evet. Aa, şuranın haline bak. Her şey battı.
Ben olsam inatçı lekeleri hiç dert etmezdim. Çünkü Almanya'da daha da geliştirilen yeni Persil Supra ile işiniz çok kolay. Azıcık koyalım ve seyredelim. Persil Supra'nın birinci etkisi inatçı lekeleri, ikinci etkisi sudaki kirecin oluşturduğu grileşmeyi yok eder. Bakın, sanki iki kere yıkanmış. Ama siz yine de beni değil, çamaşırlarınızı dinleyin ve lekelerle vedalaşın. Hoşça kalın.
Persil, temizlik garantisi.
Evinden yetmiş yedi çocuğa hem televizyon hem müzik seti. Annelerine hem bulaşık makinesi hem çamaşır makinesi. Hepsi Beko. Dört evinden sekiz kulakçık gönderin, kazanın. Evinden. Bugünün çocuklarına, bugünün annelerine.
Tutun bu hayvanları. <laughs>
Türkiye'nin devrilme emniyetli uzaktan kumandalı ve termostatlı tek radyan sobası. Peba Radyan. Cebinizi yakmayan ateş parçası şimdi cebinizi yakmayan taksitlerle.
Merhaba, ben Demet Akbağ. Şimdi size ciddi bir şey söyleyeceğim. Sağlık. Demedi demeyin, ciddi iş. Anadolu Hayat'ın sağlık giderlerinizi karşılayan bir sigortası var. Anadolu Hayat Sağlık Sigortası. Siz de yararlanın.
Anadolu Hayat Sağlık Sigortası. Sağlığınızı sağlıklıyken düşünün.
Demedi demeyin, Demet'i dinleyin.